Başbakan Süleyman Demirel, beraberlerinde bazı bakanlar da olduğu halde Kütahya, Bursa, Balıkesir ve Çanakkale illerini kapsayan bir geziye çıktı. Başbakan ve beraberindekiler gezilerinin ilk durağı olan Kütahya'da askeri törenle karşılandılar. Başbakan burada yaptığı konuşmada, her defa güzel Kütahya'nıza gelirken birçok hizmetler bizimle beraber gelmiş veyahut birçok hizmetler halkımızın emrine verilmiştir. Bugün de biraz sonra Seyitömer Santrali'nin temelini atacağız. Kütahya'mız ve memleketimiz büyük bir eser daha kazanıyor. Mütakiben Başbakan ve beraberindekiler yedi yüz milyon lira sarfiyle kurulacak Seyitömer Termik Santrali'nin bulunduğu yere gelmişlerdir. Sabahın erken saatlerinden itibaren santral sahasını dolduran binlerce Kütahyalı, Başbakan ve beraberindekilerin buraya gelişinde içten gelen sevgi gösterilerinde bulunmuşlardır. Temel atma töreni münasebetiyle bir konuşma yapan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Refet Sezgin, yapılacak olan santral hakkında geniş bilgi vermiş, konuşmaları takiben Başbakan hayırlı ve uğurlu olması dileğiyle temele ilk harcı koymuştur. Memleketi fukaralıktan, işsizlikten kurtarma savaşı sadece bizim savaşımız değildir. Bütün milletimizin savaşıdır. Topyekün bir milletin savaşıdır. Bu itibarla bizler aziz vatandaşlarımıza hizmet ederken düşündüğümüz tek şey bir an evvel memleketi işsizlikten kurtarmak, vatandaşlarımıza kazanç imkanları sağlamak, şerefiyle, alın teriyle çalışarak kendi hayatını kazanacağı iş sahaları açmak ve vatandaşımızın hür, bahtiyar olmasını temin etmektir. Tabii bütün bunların hepsini devletin imkanları nispetinde, devletimizin gücünü aşmadan, vatandaşımızı zorlamadan yapacağız ve yapmaktayız. İşte İnegöl'de yaptığı konuşmasında kendisini dinleyenlere böyle hitap etti Başbakan. Başbakan ve beraberindekiler İnegöl'deki incelemelerini bitirdikten sonra karayoluyla Bursa'ya gelmişler ve Bursa'da yapımı tamamlanan Bursa Çimento Fabrikası'nın açılış törenine katılmışlardır. Türkiye'nin kalkınmasında çimentonun yeri bugün artık herkes tarafından kabul edilmiş ve iyice anlaşılmıştır. Her gün yeni binaların, yeni tesislerin temeli atılan bir ülkede elbette ki en çok ihtiyaç duyulan madde çimento olacaktır diyen Sanayi Bakanı Mehmet Turgut'un konuşmasını takiben Başbakan Demirel kurdeleyi keserek fabrikayı hizmete açmıştır. Başbakan Demirel gittiği her yerde olduğu gibi Balıkesir'de de askeri törenle karşılandı. Daha sonra Başbakan, önüne binlerce kişinin doldurduğu Balıkesir Vilayet Konağı'na gelerek bir konuşma yaptı.
Sevgili Balıkesirliler, yurdun her tarafında bir uçtan diğer uca aziz vatandaşımız güzel yurdumuzu daha mamur yapmak ve aziz milletimizi daha müreffeh yapmak, Türkiye'mizi daha büyük yapmak için çırpınıyor. Biz sadece bu arzuların, bu heveslerin, bu temayüllerin tercümanıyız. Hür olmaktan, haysiyetli olmaktan, güzel yarınlar için canla başla çalışarak daha iyi bir vatan yapmaktan şikayetçi olunur mu? Aynı gün Balıkesir'de yapımı tamamlanan bir yüzme havuzu Maliye Bakanı Cihat Bilgehan tarafından hizmete açıldı. Başbakan Süleyman Demirel gezisi süresince geçtiği her yerde konuşmalar yaptı. Bunların hepsinde vatandaşa birlik ve beraberlik içinde olmanın, bütün çalışmalarda el ele vererek daha iyiye yönelmenin, yarın için daha çok çalışmanın gerekli olduğunu belirtti. Bandırma'da Etibank tarafından yaptırılacak olan asit fabrikasının temel atma töreninde bir konuşma yapan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Refet Sezgin, yapılacak olan fabrikanın önemi ve gereği üzerinde durdu. Daha sonra Başbakan, asit fabrikasının temeline ilk harcı koydu. İki gündür yollardayız. Ankara'dan başlayıp buralara kadar her yerde vatandaşlarımızı aynı heyecan ve sevinç içinde gördük. Bundan çıkardığım mana şudur. Vatandaşlarımız her yerde yarına ümitle bakıyor. Her yerde medeni vasıtalara ve medeni imkanlara sahip olacağının inancı içerisinde. Hepinizi, hepinizi bir araya getiren tek sebep vardır. O da milletçe daha iyi günlerin arzusu içinde olmak ve bu günlere erişmek için kararlı bulunmaktır. Okul istiyorsunuz, çocuklarınız okusun diye. Okusun da memlekete hayırlı evlat olsun. Daha iyi hizmet görsün. Kendisi okumak imkanı bulamayan ana baba çocuğunu okutmak gayreti içerisinde ise o memlekette hiç kimse o halka, o millete geri düşünceli diyemez. Çocuğunu okutmak gayreti içerisinde bulunan ve onu okuduğu zaman takdir eden bir millet mutlaka iyi yoldadır ve mutlaka önündeki engelleri aşacaktır.
Sevgili vatandaşlarım, bütün isteklerinizden memnunum. Hep güzel, hep medeni şeyler, hep ileri şeyler, hep vatanımızı, milletimizi zenginleştirecek şeyler. Başka memleketlerde hükümetler bunları vatandaşlarına zorla kabul ettirmenin yollarını arıyorlar. Yapıyorlar, halk bunları kullanamıyor. Bakınız, aziz Türk milleti ne kadar ileride. Türk milleti daima kendisini idare edenlerden ileride olmuştur. İdare edenler daima Türk milletine ayak uydurmak mecburiyetinde kalmışlardır. Biz o zihniyetin adamlarıyız. İşte Başbakan Süleyman Demirel, Edremit'te, Ayvalık'ta, Erdek'te ve geçtiği bütün yerlerde yaptığı konuşmalarda vatandaşlara böyle hitap ediyor. Başbakan Demirel son bir aydır uzun, çok yorucu bir gezi programı uyguluyor. Hemen her gün durmaksızın kilometreler kat ediyor. Binlerce vatandaşla temas edip dertlerini, dileklerini dinliyor, onları yaptığı konuşmalarla aydınlatıyor, yapılanların, yapılacak olanların önemi ve gereğini açıklıyor. İşte Gönen'e girişlerinde de binlerce Gönenli tarafından karşılanan Başbakan, burada da yaptığı konuşmada, bu Temmuz sıcağında cumartesi demeden, pazar demeden niçin koşturuyoruz? Sevgili vatandaşlarım, memleket için yapılan iyi şeylerde birleşirsek, memleketin iyiliğine olan şeylere hep beraber sevinirsek ve memleketin iyiliğine hizmet edenlere kuvvet verirsek, şevk verirsek, işte asırların bize miras bıraktığı geri kalmışlıktan kurtuluruz. Ben size bir davayı anlatmaya çalışıyorum. Aziz milletimizin medeniyet seviyesine, muasır medeniyetler seviyesine ulaşma davasını anlatıyorum. Memleketimiz bir plan gereğince bütün imkanlarını en iyi bir şekilde kullanmak suretiyle fukaralık davasını, işsizlik davasını yenmeye çalışıyor. İktisaden güçleniyor. İşte Başbakan Süleyman Demirel ve beraberindekiler Çanakkale'ye giriyorlar. Başbakan burada da askeri törenle karşılanıyor. Başbakan Çanakkale'de kendisini dinlemeye gelen binlerce kişiye hitap ediyor. Türkiye itibarlı ise, Türkiye kuvvetli ise, o aziz Türk milletinin birbirine olan sevgisinin, birbirine olan bağlılığının, cumhuriyete ve devlete olan inancının eseridir. Onun içindir ki istediğimiz şey yurtta huzur ve sükundur. Türkiye'ye inananlar, dostlarımız bize yardımcı oldu. Türkiye'ye inananlar, dostlarımız derken şunu kastediyorum. Hiç kimse kimsenin kara gözleri için dost olmaz. Dostluklar karşılıklıdır. Türkiye'ye bir takım devletler borç veriyor ise, kredi veriyorsa bu Türkiye'nin itibarından dolayıdır.
Başbakan Süleyman Demirel, her gittiği yerde halkın sıcak alakası ve içten gelen sevgi gösterileriyle karşılanıyor. Kendisini dinlemeye gelenleri konuşma yaptığı kürsünün ta yakınlarına kadar çağıran Başbakan onlara diyor ki, yolumuz doğru, hedefimiz doğru ve bu hedef etrafında birleşmiş olmamız sevinç vericidir. Siyasi kanaati ne olursa olsun, Türk vatandaşı bu memleketin refahından siyasi kanaat farkı gözetmeksizin faydalanır. Yol yapılıyorsa üzerinden benim partime mensup vatandaşlar geçecek değildir. Bundan bütün Türk vatandaşları faydalanacaktır. Başbakan Süleyman Demirel ve beraberindekiler Keşan'a girişlerinde de askeri törenle karşılanmışlardır. Şeref kıtasını teftiş eden Başbakan Süleyman Demirel, beraberinde ikinci Kolordu Komutanı Korgeneral Faruk Güventürk'te olduğu halde yapılan askeri tatbikatı izlemiştir. Başbakan Süleyman Demirel, gezi programına dahil yerlerdeki incelemelerini bitirdikten sonra beraberindekilerle birlikte Ankara'ya dönmüştür.